Ne oldu? Sakızlarından kaldım. Sakızların çok lezzetliydi. Tabii ki de gizli bir tane bölmede saklıyorum onları. Ne? Gerçekten mi? Sakızlarını çok seviyordum ben. Evet, onları gizli bir yerde saklıyordum. Ve onlar paketli. Hemen yiyelim onları. Evet, son 3 tane kalmıştı. <gasps> Hemen yetişmeliyiz. Bunlar mı? Evet, bunlar. Bunlar sakız. Hemen alalım ve yiyelim. Evet. Bence de yemeliyiz. Hadi gel bir tane al sen de. Ben yemeyeceğim. Ben daha şimdi yedim. Tamam, ben yiyorum öyleyse. Hemen açalım rastgele birini. Boncuk çok güzel bu sakızların tadı. Bunlardan daha fazla yapmaya çalış. Yapmaya çalıştığım kadar yapıyorum. Okey.